Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni gelen kanlı kuzgun setinin devamını yani çıkarmaya çalışacağız. Seti zaten ilk videodan hatırladığınız gibi biz seti çıkaramamıştık. Çanta vesaire onları çıkarmıştık ama biz kuzgunu çıkarmak istiyoruz seti. Sizi çok fazla bekletmeden hemen hızlı bir şekilde çarka dönüyorum. İnternetten gördüğünüz YouTuber'ların birçoğu animasyonu geç şekilde açmış. Biz de mi aynı şekilde açsak?
Tamam, yarısını öyle yarısını öyle açarız.
Olmadı bir defa animasyonu geç, bir defa döndürmeli açalım.
Tamam.
Şöyle ilkini ben basıyorum.
Selamun aleyküm.
Elbiseye tek atmadım.
Mavisi geldi. 10 numara.
Kırmızı elbiseye tek attım.
Tamam, bir tane de materyal aldık.
Güzel. Şöyle animasyon geç şekilde şöyle bir daha döndüreyim ben. Emoji geldi. Bunlar 20 parçaca dönüşüyor arkadaşlar. Zaten dönüşüyor da. Güzel.
Bunlardan bize bayağı lazım. Arkadaşlar tekrardan belirttiğim gibi videoları ben Kyotorin ve Mithrandir, yani 3 kardeş birlikte açıyoruz. Diğer videoyu yalnız açtım dışarıda yolculukta olduğum için. Emoji de aldık işte.
Bakalım buradan ne alacak bize. Oo, paraşüt
Oo, paraşütü aldık.
Paraşütü aldık, tamam, çok güzel.
aldık. Güzel.
Ben bir tane
Güzel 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 güzel.
Bir geçli yap, sen de bir normal aç.
bir tane tekli açayım önce.
Tekliye gerek var mı? Gerek yok ki.
Tamam, tekli şeyle açayım ben. Tamam. Bir tane animasyonu geçti, bir tane daha açayım şöyle. Hadi bakalım. Ama bayağı parçacık çıktı. Bir şey değil mi sana? 40, 60, 90 neredeyse 100 parçacık çıktı.
20 ol. Güzel güzel.
Onu bine tamamlayacağız zaten de.
Açıyorum yolda. Ama çok geç ilerliyor. Çok ağır ilerliyor.
Hatta her dönemde ben kendimi Sırat Köprüsü'nde sanıyorum. Elbise nasıl tek attım ben?
Maviyi kapatabilseydik.
Kuzgunu alabilseydik, yani kuzgun çıksaydı bayağı bir iyi olurdu aslında.
Hadi be
Vallahi
Oo, kuzgun
kuzgun.
kuzgun da geldi.
setini de çıkardık.
<laughs> Tam dedim kuzgunu çıkardık.
Güzel. Çerçeveyi de aldık.
Çerçeve de geldi. Bu 10 oluyor değil mi?
8 de herhalde.
Tamam, videoyu kapatabilirsin artık.
Aynen, videoyu kapatalım biz. Diğer ucelerimiz <laughs> kalsın. Scarlight'a geçelim biz. <laughs>
Şimdi Skype'ı açabiliriz.
Bir yapalım.
Aynen, bir parçacık yapalım. Geri kalan uceleri Scarlight'a verelim. Umarım Scar'da çıkarırız.
Bir tane daha da ses çıkıyormuş.
Senin istediğin set değil mi o?
Yok, benim diğeri. Sarı olan.
Kanlı kuzgun zırh X
Güzel güzel.
Sıra bende şu an.
bir yıldız.
Kaç parçacık olduğunu bir bak.
837 parçacık oldu.
Tam az kalmış.
Tamam, ben bir tane geçli basacağım ondan sonra. Neyse, ben bir daha açmayayım.
Bir daha açma Soner. Şimdi tam 5. Yarısını da beklemiyorum.
Bu vardı.
Süsleme 15 oluyor.
5 mi oluyor?
15.
Hadi be, materyal çıksaydı bari değil mi?
Materyal yeter, bir tane eksik kaldı.
Bir tane eksik kaldı Firavun'a.
Hı hı.
Bu 5.'de ne oluyor 5.
Bir tane şey veriyor da ne ver? Çanta geldi. Çok güzel, 100 parçacık. Tamam, bu videodan sonra kapatabiliriz artık.
<laughs> Tamam, videoyu kapatıyorum. Ben şey demiştim. Son sıra geçli yapacağım. Bir tane de emoji aldık.
Tam 1000 parçamız oldu herhalde.
1012 parçacığımız oldu.
Tamam.
Şimdi sen neyi alacaksın?
O sarıyı.
Aynen.
Bunu alacaksın değil mi? Kara Şahin seti.
Hı hı.
Kara Şahin setimizi alıyoruz.
Şimdi bir şey diyeceğim. Şöyle bakayım, ben şu kuzgun setini giymek istiyorum ben ya.
Tertemiz. İlk seviyesi de bence gayet güzel. Mahir Samet kuzgunu çıkardık. İki tane destansı set aldık. Paraşütü aldık. Yani neredeyse her şeyi aldık.
Nasıl duruyor? Samet Mahir.
Onlar oyundan çıkmış mı?
Allah süper abi. Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Güzel duruyor değil mi?
Bence çok güzeldir ya.
Güzel güzel.
<laughs> Bir diğer seti giy, bir diğer seti giy bir.
Bir de bunu çıkardık Samet. Şeye benzeyen.
Oo,
Ya bunu aldık, diğeri çıktı.
Ama bu Andy'ye ne kadar uymuyor bu.
Bir de bunu da çıkardık Samet. İkisini de çıkardık.
Aynen.
süper.
Bir de bunların emojisi de var.
Şimdi buna devam etmemizin bir anlamı var mı? Yoksa Scar'a mı geçelim?
Yok, Scar'a bir geçelim.
Kaç ucemiz var şu an? 3500 ucemiz var.
Şunun emojisine baksana. Şunun emojisine baksana şimdi. Çok güzel ya emojisine bak. Tavşan geliyor, kaçıyor tavşan da.
Bunun bir tek kuyruğunu beğenmedim. Yoksa çok güzel.
Aynen, kuyruğu olmasa çok çok daha güzel olurdu o da.
Güzel güzel.
Peki maskara elbisesini mi açsak Scarlet'i mi? Çıkar mı Scarlet?
Bence Scarlet'i açalım.
Çıkmazsa?
Çıkmazsa çıkmaz. Zaten şey çıkmaz. Yani Firavun'dan alacağımızı aldık. İki seti aldık. Kuzgunu aldık.
Şu da var Samet bak. Bu da seslerden korkuyor. Güzel güzel. Ben beğendim.
Ama çıkar mı Scarlet? Sıkıntı orada.
Bir Scarlet'i açalım ya.
Lüks ya.
Scarlet'i açalım aynen.
Hiç beklemeden ben de açalım.
Valla benim elbise içimde de.
Geçti mi basacağım?
Bir tane daha açalım.
Bir onu da ben açıyorum. Şöyle bir gireyim. 3800 hücremiz var, daha güzel.
Çıkmaz ki.
Bence çıkartırız ya. Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Elbiseyi aldık. Bir tane daha onu açıyorum. Vay anasını. Boş geçiyor. Biz şansımızı Firavundan yana kullandık sanırım. Geç açık şu an.
Değil mi?
Hadi dur bismillah. Daha yeni açtık.
Bunun içinde bir çıkmaz oldu ya. Ne bir elbise yatsaydık.
Elbise tekrardan çıktı ya.
Aynı elbise mi?
Hı hı.
İki tane klasik geldi, paraşüt geldi. İyiydi gene bence. Fena değildi. Bir onlu daha ben açıyorum. Bir onlu şey açalım.
Elbise açalım diyorum, bir şey olmaz.
Aynen.
Gerçi buna verdik bunu.
Bunu da 200'e tamamlamayız abi.
Daha ikisi tamamlanmaz. Bir onluyu açalım elbiseyi, bakalım ne olacak. Bir ondan da yana şansımızı kullanalım.
Bunu da iki defa onunla açabiliyoruz. Tam iki defa onunla açabiliyoruz. Bastım ben de
Evet, bir tane daha mı açalım bundan?
Bir tane daha açacağım.
Tamam. Kaldı. Şimdi hadi be.
O paralar aldı şey var.
Yok şimdi değil. Paralar şu an dokunmayın.
Tamam.
Ne zaman gidecek Scarlet?
21 Scarlet mi? Scarlet'in daha zamanı var adam.
Ha şey elbise 21'inde. Ayın 17'siymiş bugün. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir bence şey çıkardık. İki tane destansı setimizi aldık. Kuzgunumuzu aldık. Paraşütümüzü aldık. Bence gayet güzel oldu. Çıkarmış olduk. Scarlet'i çıkarsaydık daha bayağı güzel olurdu da çıkmadı. 113 defa açılmış bu.
Hı hı.
Vay be, ama niye çok az parçacık var ki?
Ben harcadım 40 tanesini.
40 tanesini mi harcadım?
İlk başta harcadım.
Scarlet de 67 oldu. Şunu da alalım. İyi güzel. Evet arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bir de kanala henüz abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın.